Evet arkadaşlar, 27 Eylül çarşamba akşamı seans kapandı. Şimdi uzun zamandır bu video aslında aklımda. Çünkü aslında finans ve hayat çok iç içe olan şeyler. Hepimiz sonuçta bir hayat yaşıyoruz ve evimizi geçindirmeye çalışıyoruz. Birikimlerimizi değerlendirmeye çalışıyoruz. Evlatlarınız varsa Allah herkesin evladını bağışlasın. Evlatlarımıza bir yarın, bir gelecek bırakmaya çalışıyoruz. Ama son 2 yıldır, 3 yıldır öyle bir dönemden geçtik ki zorla bir ortama itildik. Bu arada arkadaşlar bu video gerçekten çok önemli ve çok değerli. Niçin? Çünkü hani ben hem sizle ben de 48 yaşında iki evlat babası olan bir insan olarak, bir trader olarak, bir ekonomist değilim ben. Sonuçta para yöneten, trade eden bir insanım. Ama sonuç itibariyle yaşayan bir insanım. Hayatın zorluklarını gören, evlat büyütmeye çalışan, ev geçindirmeye çalışan, enflasyonla mücadele etmeye çalışan bir insanım. Sizler gibi aynı. Şimdi bir kere öncelikle bu videoya hem insanlarla paylaşmanız hem kendi fikirlerinizi de yorumlara yazmanızı rica ediyorum ki okumak istiyorum hani sizin durumunuz nedir diye. Şimdi geçtiğimiz 3 yıl boyunca biz bir ortama itildik, değil mi? Nedir bu ortam? Düşük faiz, bir deney yapıldı bizde biliyorsunuz. Bir deney yaptılar. <laughs> Biz ekonomistiz dediler. Bir deney yaptık. Tüm dünyada enflasyon hortlamışken, enflasyon canavarı çıkmışken tüm dünya merkez bankaları harekete geçti. Ve akıl ve mantık dağarcığında enflasyonla mücadele edebilmek için faizleri arttırıp ekonomiyi soğutmaya çalıştılar. Peki biz ne yaptık? Yani biz biliyorsunuz yani şimdi ben elhamdülillah Lazım. <laughs> Lazların biliyorsunuz. Lazların biraz değişik bir tavrı var. Sayın Başkan sağ olsun tüm dünyanın tersine gitti. Dedi ki bunlar faiz indiriyor. Bunlar da faiz arttırıyor. Bu işte de böyle olmaz. Dedi ki ben biliyorum. Ben ekonomistim. Bana emanetsiniz. Bana soracaksınız ekonomiyi dedi. Elhamdülillah o günden beri dolar kuru herhalde 5-6 liraydı Sayın Erdoğan onu söylediği zaman. 28 lira oldu. Ondan önce Sayın Albayrak alay ediyordu. Doları alacaklar da edecekler de falan filan diye 8 liralarda. Dolar 28 lira oldu. Bir tane jöleli bir arkadaş vardı. Yüzüme tükürün diyordu. 4 lirayı 5 lirayı geçerse 28 lira oldu. Hani şimdi <laughs> ben bunları uydurmuyorum. Bunlar olan şeyler. Hani veya ben mi başka bir ülkede yaşıyorum bilmiyorum. Neyse. Şimdi öyle bir ortam yaratıldı ki Şimdi Sayın Başkan hep şunu dedi. TL'ye güvenin, milli para, milli olun dedi. Değil mi? TL'de kalın. Ama ne yaptı? TL'de kalanları son 2 yıldan beri %12, %15, %16 gibi faizlere indirerek tüm dünyayı kendine ağzı açık baktırdı. Çünkü dünyada bütün merkez bankaları faiz arttırırken biz dikine dikine faiz indirdik. Millet dedi ki ne oluyor? Acaba bu adam <laughs> bir şey mi biliyor? Tabi sonuç ortaya çıktı. Şimdi de Sayın Başkan ortodoks politikalara dönmeye başladı. Enflasyonu böyle yumuşatmaya başladı. Yani söyleyecek çok şey var da hani devlet büyüklerimiz, devlet adabımız ne olursa olsun bir yere kadar eleştirebiliyorsunuz. Ben diğer hani kanallar gibi çok partizan bir adam değilim. Zaten parti tutmadığımı hepiniz biliyorsunuz. Hani hep söylüyorum. Bugün Türkiye'de Atatürkçü bir kesim varsa benim gibi hiçbir partiye sempatisi olacağını zannetmiyorum. Buna Atatürk'ün kurduğu parti CHP'de dahil. Hatta en çok da o. Yani dolayısıyla öyle bir ortamdan geçtik ki paramız eridi. Dolarda ve altında bekleyen insanlar gene paraları eridi. Hani yıllarca bu insanlar şuna alışmışlardı. İşte biz dolarda altında bekliyoruz. Hani enflasyon kadar değer kazanır. Tabii o öyle oldu mu? Olmadı. Niye? Çünkü Merkez Bankası kuru seçimden önce tutmak için rezervleri patlattı. Ve enflasyon %100, %200 giderken dolar kuru bütün geçen sene boyunca bundan 5 ay önceye göre 19 liranın altında tutuldu. Ve şimdi 28 lira 27 lira oldu. Ha pardon, özür diliyorum. 28 lira daha olmadı. 27,5 civarlarındayız. Bundan sonra ne olacak? Gene hiçbir şey olmayacak. Çünkü dolar kurunun belli bir yere kadar yükselmesine izin verilecek. Yani bu kur 32 lira, 36 lira bandı max görecek gibi. Gene kontrollü bir şekilde devam edecekler. Peki olan kime olacak? Olan gene size olacak. Yani siz gene enflasyon karşısında ezilmeye devam edeceksiniz. Peki videonun başlığı ne? Sıra nakite geliyor. Nakit kral. Niye? Arkadaşlar hayatta her şeyin hani 2 artı 2 4 eder değil mi? Veya 2 çarpı 2 4 eder. Siz bunu bir süreliğine 8 yaparsınız, 10 yaparsınız. Ama o eninde sonunda özüne döner. Hani gerçeklerin ortaya çıkması gibi kötü bir hikaye vardır ya.
Şimdi sıra neye geldi biliyor musunuz? Sıra elinde nakit bulunduran insanlara geldi. Yaklaşık 3 yıldır insanlar perişan oldu, değil mi? Ama bakın şimdi faizler %40-45'e geldi. Diyeceksin ki ya Burak ulan ne olur %40-45'e, ama şimdi nakite sıra geldi. Eğer doğru ticareti yapabiliyor ve doğru fırsatı değerlendirebiliyor iseniz, mantıklı ve makul risk alabiliyor iseniz, arkadaşlar hayatta ne kadar ekmek o kadar köfte. Yani hayatta şöyle bir şey yok. Ben çok iyiyim benim gibi. İçeyim viskileri benim gibi. Ya ben bir de spor da yapıyorum da hadi sen spor yapmadığını düşün. Yiyerek ve içerek zayıflanabilir mi? Zayıflanamaz abi, değil mi? Ağzını tutarsın, spor yaparsın, kilo verirsin. Çok basit. Öküz gibi yiyerek kilo verilebilir mi? Hayır. İşte biz yıllarca Türkiye <laughs> ekonomisinde faizleri indirerek, yani yemek yiyerek kilo vermeye çalıştık ve tabii ne olduk? İyice obez olduk. Ama şimdi nakit olan insanların eline bir fırsat geçti. Ne fırsatı geçti? Şimdi malda kitlenen insanlar şu anda mallarını satmaya çalışıyorlar ama satamıyorlar. Bakın bu anlattığımı çok iyi dinleyin. Bu aynı zamanda borsayla da ilgili bir şey. Şimdi birkaç şey göstereceğim size. Lütfen tekrar ediyorum. Öncelikle hem yorumlarınızı yazın hem videoyu beğenmeyi unutmayın ki özellikle 3 yıldır 4 yıldır enflasyon karşısında yenilmiş, ezilmiş insanlarımız önümüzdeki 6-7 ay önlerine gelebilecek fırsatları veya şunu yapabilirler. Ya ulan ben TL'de bekledim bekledim, dur ben artık dolar alayım. Hayır abi, bunu yapmayın. Beklemeye devam edin. Bir yerde eğer sabit kaldıysan ve bekliyorsan ve dayak yediysen beklemeye devam et abi. Diyeceksin ki ulan Burak dayak ye ye, ama bak şimdi sen 3 yıldır dayak yiyorsun zaten. Sen bu saatten sonra niye çıkıyorsun ki? Yemişsin zaten yiyeceğin dayağı. O zaman bekleyeceksin. Çünkü niye? Şimdi sıra sana geliyor. Nasıl sıra sana geliyor? Şimdi onu anlatacağım. Bir hisse senedi örneğiyle, bir yatırımcı psikolojisi anlamında konut fiyatlarının ve araba fiyatlarının geldiği noktayı ve bu kış size gelebilecek fırsatları anlatacağım. Şimdi öncelikle de burayı da açmışken şunu da bir duyurayım. Arkadaşlar biliyorsunuz İstanbul'da, İzmir'de çok güzel aile buluşmaları yaptık. Akşam yemekleri düzenledik. Borsa, finans üzerine sohbet eden, arkadaşlık kuran bir ortam yarattık. 28 Ekim Cumartesi Ankara'ya geleceğiz. Tepe Prime'a, Rayka'ya. b4thenews.com bölümünden, etkinlikler bölümünden Ankara etkinliğinde rezervasyonunuzu yapabilirsiniz. Cuma'ya kadar rezervasyonlar kapatılacak. Bu arada Trade Academy Pro'ya çok yoğun ilginiz olmuştu. Biliyorsunuz bir ay önce kapatmıştık.
Çok fazla ilgi oldu. Önümüzdeki 4 gün boyunca 2 aylık üyelik açık kalacak. 2 aylık üyeliği satın alabilirsiniz b4thenews.com'da. Hem finansal piyasalar hakkında eğitim alıp hem de her sabah 15-20 tane özel hisse senedi analizi, altın, dünya piyasaları analizi alabilirsiniz. Eğitimlerle kendini geliştirmek isteyen insanlarla ilgili bize ulaşın bölümünden bana WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Herkes elimden geldiğince birebir konuşuyorum. Şimdi arkadaşlar aynı hisse senedinde olduğu gibi emlak ve konut fiyatlarında da çok ciddi bir upside oldu, değil mi? Bu çok tamamen bir örnek, bir görsel. Şimdi fiyatlar bir üründe olması gereken fiyatın çok üstüne çıkıp burada bir spekülasyon, bir balon oluştuğu zaman dönerken hisse senetlerinde taban taban döner. Yani siz elinizdeki malı satamazsınız. Satamadığınız için de fiyat nerede çözülür? Neredeyse sizin aldığınız fiyatın yarısında. Yani bizler aslında hep şunu söyleriz. Aldınız, bir fiyat yükseliyor. Satmadığınız sürece o malı realize edip cebinize koymazsınız. O kar sizin değildir. O karı sadece görürsünüz. Eğer o malı satmazsanız, nakite çevirmezseniz o mal terse döndüğü zaman çıkışın hepsini gerisin geriye verirsiniz. Şimdi ben ne demek istedim? Ne yaptım? Şöyle anlatayım. Borsa, konut ve yatırımcı psikolojisi. Şimdi ne oldu konutlar? Arkadaşlar son 3 yıldır 10 liradan aldığınız konutların 60-70 liraya 100 liraya çıktığını gördünüz. Çünkü niye? Bir kere hemen bir parantez açalım. Bu bir devlet politikasıydı. Yani Sayın Başkan ve devlet, yani biz mesela Türkiye deyince eskiden <laughs> hayvancılık, tarımcılık falan filan derdi. Şimdi Türkiye deyince aklınıza Laz müteahhitler geliyor değil mi? Beşli çete falan filan diyorlar. Bilemem çetesini çetesini. Ama Laz müteahhit. Hani ben Lazım ya. Şimdi bu arada hani benim yarı tarafım Kırşehir. Hani anne tarafı Kırşehir, baba tarafı Laz. Ama gördüğünüz gibi manyaklığımdan dolayı Lazlık tarafı biraz ağır basmış durumda. Laz müteahhitle kaynayan bir ülkeyiz. Yani ülke tamamen gayrimenkul üzerine kurulu bir ülke. Ve hükümet politikası bu 3 sene boyunca gayrimenkulü patlatacak her şeyi yaptı. Ama insanlar bir şaşırdı. Dedi ki ya kardeşim 2 liralık ev 20 lira oldu. Bu normal mi? Değil. Şimdi bunun normal olmadığını görüyoruz. Nasıl?
Bir hisse senedi 5 liradan 100 liraya çıkabilir. O siz onu ekranda görürsünüz. Çok güzel. Overall'unuz of süper artmış falan filan. Ama satmadığınız sürece o karı realize etmediğiniz, yani aktif işlemden geçmediği sürece onun hiçbir anlamı yoktur. O bir ekran fiyatıdır. Ne zaman ki satarsınız, paranıza cebinizi koyarsınız, kral sizsiniz. Peki şimdi ne oldu? Hisse senedi aynen burada olduğu gibi ev fiyatları atıyorum 60 liradan 130 liraya çıktı. 130 liradan bu sefer satamayaraktan bakın alıcı yok, aşağı geri aynı fiyata inmiş oldu. İşte emlak fiyatlarının geldiği nokta da şu anda bu. Evet, emlak fiyatları arttı mı? Arttı. Evet. Şu anda arkadaşlar satabiliyor musunuz? Satamıyorsunuz. %20 aşağı indiriyorsunuz. Satabiliyor musunuz? Aa, satamıyorsunuz değil mi? Satamıyorsunuz. Şimdi elinde nakit olan arkadaşlarım bu kış birçok bu satamayan insanların zora düşerek, Allah kimseyi zora düşürmesin. Biz kimsenin zora düşmesi üzerine bir analiz yapmayız. Hani bunu tenzih edeyim. Ama be arkadaş 10 liradan aldığın ev 200 lira olmuş. Sen hala satmayıp mal gibi bekliyorsan da 200 liradan o ev geri 100 liraya düştüğünde şaşırmayacaksın. İşte şimdi nakitte bekleyen insanlar aylık %4, %5 faizlerini alacak mı? Alacak. Bir de bu düşen fiyatlardan yararlanma imkanları var mı? Var. O yüzden lütfen bu kış sakin olun. Gayrimenkul, borsada şu anda bir kriz ortamı yok. Bakın ben borsacıyım. Bakın ben danışmanlık verdiğim insanlara çok hani bazen <laughs> doğru söylemek bazen iyi bir şey değil. İnsanlara bazen yalan söylemeniz gerekir. Pazarlama yapmanız gerekir. Buna pazarlama diyorlar. Ben bunu öğrenemedim. Çünkü ben Allah korkusu olan bir adamım. Emin olun yakın bir arkadaşıma ne öneri veriyorsam hiç tanımadığım bir insan beni aradığı zaman da aynı öneriyi veriyorum. O insanı işte alayım ben bunun parasını yöneteyim. Bakın ben YouTube'da bugüne kadar 4 yıldır buradayım. YouTube'dan herhalde bana en az 1000 kişiye yakın Allah razı olsun teveccüh edip ya hocam benim paramı yönetir misin diye çok iyi rakamlar teklif etmişlerdir. Sadece bir kişiyi kabul ettim. Bakın sadece bir kişiyi. Çünkü insanların paralarını almak bir mesuliyettir. Danışmanlık vermek, insanların paralarını yönetmek bir mesuliyettir.
Etik olmanız lazım. İnsanlara doğru şeyler anlatabilmeniz lazım. Ama mesela şimdi bu kış çok ciddi anlamda bir private asset management yapacağız. Yani varlık yönetimi. Bunu yakında duyuracağım. Yakında bunu elinde nakit olan ve nakitle doğru hareket yapmak isteyen insanları bir arada getirdiğim bir topluluk kuracağım. Bunun duyurusunu yapacağım. Ama şunu demek istiyorum. 3 yıldır beklediniz, sabrettiniz, dayak yediniz, enflasyona karşı yenildiniz. Tamam. Bekle. Şimdi sıra sende. Sıra nasıl sende? Hem faizler yükselmeye başlıyor değil mi? 1. 2. Bu satamayan insanların malını belli düzeltmelerde alıp doğru ticarete girebilirsen paranı birebir katlayabilirsin. Arkadaşlar yatırımlarda hiçbir zaman fırsatlar bitmez. Yeter ki siz parayı bitirmeyin, kumar oynamayın, sakince fırsat bekleyin. Her zaman fırsat gelecektir. Bu hiçbir zaman bitmez. O yüzden elinde nakit olanlar önümüzdeki 6 ay sizin zamanınız. Sakince bekleyin. Faizle paranızı değerlendirmeye devam edin. Doların çok fazla bir şey yapacağı yok. Olası gayrimenkul geri çekilmelerinde gayrimenkulleri takip edin. Hiçbir zaman size en azından piyasa fiyatından %30 discount verecek, yani indirim verecek bir alışverişe girmeyin. Çünkü bu kriz devam edebilir. O yüzden nakdinize sahip çıkın. Dediğim gibi videoları beğenmeyi, yorum yapmayı arkadaşlar unutmayın ki gerçekten daha çok insana bakın <laughs> ben YouTube'dan bana ayda gelen 200 dolar, 150 dolar civarı bir para. Benim hiç umurumda değil. Benim internet paramı karşılamıyor zaten. Yani o yüzden buradaki amaç şu. Hani bu sessiz çoğunluk işini bırakın artık. Yani karşınızdaki insana inanıyorsanız o insanın paylaşımlarını yayarak faydalı olmaya çalışın. Anlatabiliyor muyum? Ki insanlar doğruyu görsün. İnsanlar panik yapmasın. Ya lanet olsun dur ben şimdi ev alayım, araba alayım deyip en tepeden mala kitlenmesinler. Çünkü hepimiz bir şekilde aile birikimlerimizi yönetmeye çalışıyoruz. Hayatımızı idame etmeye çalışıyoruz. Gerçekten çok zor bir dönem ve önümüzdeki dönem daha da zor olacak. Çünkü enflasyon daha da yükselecek. Bu burada durmayacak. Dolar 40 lira olsun. Boku yedik. Enflasyon gene patlayacak. Hiçbir önemi yok. O yüzden lütfen ama lütfen bu tarz videolara gerekli ehemmiyeti verin arkadaşlar. Allah kısmet ederse yarın sabah Perşembe sabah bir canlı yayın yaparız. Hisse sorularınızı da aşağıya yazarsanız yarın sabah bakarız. Herkese kolay gelsin.